Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlarda rota oluşturuldu. Sezon sonu hedef şampiyonluk. Spor Toto Süper Lig'de altıda altı yapan siyah beyazlar liderlik koltuğuna adeta yapıştı. Beşiktaş yirmi sekiz maçta attığı altmış iki golle ligin en çok gol atan takımı durumunda. Öte yandan Kara Kartal rotasını şampiyonluğa dikti. Siyah beyazlar otuzuncu haftanın açılış maçında önceki yıllarda yenmekte oldukça zorlandığı Başakşehir'i üç iki geçerek puanını altmış üçe yükseltti ve önümüz haftaki oynanacak Fenerbahçe derbisi öncesi büyük moral kazandı. Sergen Yalçın'ın öğrencileri aynı zamanda Başakşehir'i bir sezonda ilk kez iki maçta da yenerek bir şanssızlığa da son vermiş oldu. Ligin ikinci yarısına Trabzonspor mağlubiyeti ve ardından da Antalyaspor beraberliğiyle başlayan Beşiktaş'ta teknik direktör Yalçın bu iki maçtan sonra beş puanlık kaybın ardından bizim savaşımız şimdi başlıyor ifadelerini kullanmıştı. Sergen Yalçın'ın Antalyaspor maçı sonrası basın toplantısında yaptığı bu açıklamanın ardından ligde altı maça çıkan siyah beyazlar bu mücadelelerden on sekiz puanla ayrılarak kayıp yaşamadı. Beşiktaş'ta Larin Aboubakar ikilisi Avrupa'nın zirvesine çıkmak için mücadele ediyor. yirmi farklı oyuncunun gol attığı Beşiktaş birçok istatistikte ilk sırada bulunuyor. Welinton Süper Lig rekoru kırarken Ghezzal da asist kralı. Sezon başında Beşiktaş'a katılan Josef de Souza siyah beyazların sisteminde büyük öneme sahip. Brezilya Yıldız orta sahadaki katkısının yanı sıra iki kritik karşılaşmada Kartal'ı zafere taşımayı başardı. otuz iki yaşındaki futbolcu iki sıfır kazanılan Galatasaray derbisinde yetmiş dokuzda takımını öne geçiren golü kaydetmişti. Son olarak da Başakşehir maçında seksen dörtte Beşiktaş'a üç puanı getirdi. Kartal'ın gol yükünü sırtlayan iki yıldızı Aboubakar ve Larin Avrupa'nın en iyi hücum ikilisi olma yolunda ilerliyor. Aboubakar ligde on beş gole imza atarken Larin de on dört kez gol sevinci yaşadı ve toplam yirmi dokuz defa fileleri havalandırdı. İki futbolcu Inter'de otuz iki golü bulunan Lukaku Martinez ikilisinin ardından ikinci sırayı Tottenham'lı Son ve Harry Kane ikilisiyle paylaşıyor. Süper Lig'de zirvede yer almasının yanı sıra birçok istatistikte de başarılı bir grafik sergileyen siyah beyazlar ligin en fazla topla oynayan ikinci takımı konumunda. Ortalama yüzde altmış birlik orana sahip olan Beşiktaş'ı sadece yüzde altmış iki ile Çağdaş Atan'ın çalıştırdığı Alanyaspor geçebildi. Kartal'da son oynanan Başakşehir karşılaşmasında Welinton'ın etkili oyunu rakamlara da yansıdı. Ligin başında Alanyaspor'dan transfer edilen tecrübeli stoper yüz on yedi isabetli pas yaptı ve bu sezon Süper Lig'de bunu başaran ilk futbolcu olarak kayıtlara geçti. Welinton ayrıca bir gol kaydederken dokuz ikili mücadele kazandı ve yüz otuz dokuz kez topla buluştu. Beşiktaş geçen sezon ligin yirmi sekizinci haftasında ancak kırk yedi puan alabilmişti ve beşinci sıradaydı. Siyah beyazlı takım bu sezon oynadığı yirmi sekiz maçta altmış üç puan toplayarak iki bin on dokuz iki bin yirmiye göre on altı puan fazla toplamayı başardı ve liderlik koltuğuna oturdu. Öte yandan Leicester'dan kiralanan Raşit Ghezzal ligin asist kralı konumunda. Son olarak Başakşehir karşılaşmasında kornerden golü attıran Cezayirli futbolcu Toplamda on iki asiste ulaştı. on sekiz gollü Boupendza'nın ardından da on beş golü bulunan Aboubakar ve on dört gol atan Larin bu istatistikte zirveye çıkmak için fırsat kolluyor. Öte yandan Beşiktaş için flash bir transfer iddiası var. Alexandru Maxim, Rizespor ile yollarını ayıran Rumen teknik direktör Sumudica, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un istediği konuşulan Gaziantep forması giyen Maxim'i Türkiye'nin devlerinin istediğini açıklamıştı. Beşiktaş ve Galatasaray'ın Maxim'le ilgilendiğini söyleyen Sumudica, Maxim Türkiye'de büyük takımların istediği bir yıldız, benimle birlikte çalıştığı dönemde çok gelişti. O bir takım lideri. Türkiye'deki dev takımların dikkatini çekti. Beşiktaş ve Galatasaray onu transfer etmek istiyor. Onunla çalıştığım ve kariyerinde iz bıraktığım için kendimle gurur duyuyorum dedi. Maxim'in Gaziantep ile olan kontratı iki bin yirmi iki Haziran ayında sona eriyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.